Kadın cinsel fonksiyon bozuklukları kabaca belli başlı bazı gruplar altında incelenmektedir. Androlojide çiftlerde bulunan bir hastalık diğerini olumsuz yönde etkilemektedir. Yani erkekte bulunan bir cinsel rahatsızlık karşı tarafta da olumsuz etkiyi oluşturmaktadır. Ya da kadında var olan bir rahatsızlık, cinsel rahatsızlık erkeği de olumsuz yönde etkilemektedir. Bu nedenle son dönemde giderek artan sıklıkta androloglar arasında da kadın cinsel disfonksiyonuyla, yani fonksiyon bozukluklarıyla ilgili çalışmalar, yayınlar giderek artmakta. Bunların başında istek bozuklukları gelmektedir. Bu istek bozuklukları ise kendi içlerinde istek azlığı, ki bu en sık görülen grubu oluşturmaktadır, cinsel istek azlığı ya da hiperseksüalite dediğimiz cinsel istekte artma durumu iki ayrı başlık altında incelenmektedir. Bir başka konu ise uyarılma bozukluklarıdır. Bu grupta özellikle cinsel birliktelik sırasında yeterli ıslaklık, kayganlığın oluşmaması temel fizyolojik belirti olarak kadınlar tarafından fark edilmektedir. Bu grupta incelenebilecek bir başka başlık ise orgazm bozukluklarıdır. Bu hiç orgazm olamama, yani anorgazmi şeklinde olabileceği gibi geç orgazm olma da bir diğer faktördür. Yine cinsel ağrı bozuklukları önemli parametrelerden bir tanesidir ve bu grupta vajinismus başı çekmektedir ve toplumda oldukça sık görülen sorunlardan birisidir. Bir başka grup ise cinsel tiksinti bozuklukları, çoğunlukla altta yatan psikik bir faktöre bağlı olarak gelişmektedir.